Henüz yirmi birinde zekasıyla ışıldayan bir gençti. Fizik okuyordu. Aklı kara deliklerde, zamanın başlangıcında, evrenin sırlarındaydı. Hayali ise gökyüzünün ardındaki bilinmezleri çözmekti. Ama bir gün yürürken yere düştü, ayağa kalkamadı. Teşhis A L S'ydi. Sinirleri ölecek, kasları çalışmayacaktı. Doktorlar iki yıl bile yaşamaz dedi. Ama o, bedenim pes etse de zihnim etmeyecek dedi. Konuşamadı ama düşüncelerini kelimelere dönüştürdü. Yazamadı ama kitaplar yazdırdı. Zamanın kısa tarihi kırk dile çevrildi ve bunu yalnızca bir parmağıyla yaptı. Bilimsel keşifleriyle evrene dair anlayışımızı değiştirdi. Konuşma cihazıyla iletişim kurdu, yıllarca fizyoterapi gördü. İki yıl mı? Tam elli beş yıl yaşadı. Hawking, bedeninin karanlığına rağmen evrenin ışığını insanlığa taşıdı ve insanlığa şu sözü bıraktı: Yaşam ne kadar kötü görünse de her zaman bir yol vardır. Hayat varsa umut da vardır.